Bastı topa. Arkadaşların gelmesi istedi Uğur. Ceza alanına sokuluyor. Corminboeuf'le karşı karşıya. Boşta kalan top haydi Tanju gol. Gol! Gol! <laughs> Gol! Durum 5-0. Durum 5-0. Ve Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist. Çeyrek finalist artık bir gol değilse Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist. Ağlatan sahne, ağlatan sahne sayın dinleyiciler. Sol taraftan ceza alanına giriyor Metin. Basıyor topa. Boşta kalan arkadaşını görüyor. Uğur ceza alanına giriyor. Corminboeuf sağ köşeye doğru çıkıyor. Bir anda Corminboeuf'ten de geçiyor. Ceza alanının ön çizgisine, kale alanının ön çizgisine paralel pas çıkarıyor. İki tane Xamax'lı futbolcu o pasa sadece bakabiliyorlar. Ve Tanju ayağına gelmeden, sizlere de dediğim gibi ayağına gelmeden de adeta golün sinyallerini, golün sevincini, golün mutluluğunu yaşatan pozisyonu veriyor ve topu ağlara sağ ayağının içiyle gönderiyor. Durum 5-0.